Hayır, bu kadar düşündükten sonra hüzünlü şeyler yazarsam kendimi affedemeyeceğimi biliyorum. Fakat insan anlatmak istiyor. Yazık ki bazı hisler belli bir zaman sonra hatıralardan resimlerini toplamaya inerler. Akşam karanlığı bastırdığında suya, ekmeğe inen eşkıyalar gibi. Eğer gökyüzümde uçan tek bir kuş bile görseydim bu sabah, uçmaktan yorulduğumu sana söylemeyecektim. Kanatlarımı en güçlü oldukları yerden kırdım. Bir daha uçamayacak olmanın burukluğu beni pişmanlığa sürüklese de olan oldu. Peki sen? Yoksa hala çerçevelere duvar, saksılara kan çiçekleri mi örüyorsun? Dün bir adam öfkeli hareketlerle bana doğru geliyor sandım. Korktum önce. Oysa elinde bir uçurtmanın ipini tutuyormuş. Güldüm kendime. Gökyüzünü görmeyeli çok olmuş. Tedirgin bir bekleyiş var zulamızda. Ömrümüz hep isyan, hep tehlikeli şiirler. Hala ürküyor musun bir rüzgar dolandığında dallarına? Hala kendine süslü kelimelerle yalanlar söyleyebiliyor musun? Bu ağaç bu toprakta kururdu, anlamadın. Toprak olması gerektiği gibiydi. Yabani olan bendim, benim köklerimdi. Eğer Selim Işık düşmeseydi hayallerinin sırtından zaten inecekti. Biz şiirleri asla aldatmadık, unutma. Hep kendimize sakladık en mahrem acıları. Sigarayı üç pakete çıkardık günde Ahmet Kaya gibi. Asıl korkunun insan değil, yalnızlık olduğunu anlayan her eşkıya gibi. Olur da bir gün görürsen beni, anla ki sonuna yaklaştığında iyileşen her kelebek gibi. Anla ki bu dünya onların dünyası. Kapı çaldığında o küçük delikten bakıp seni izleyenlerin dünyası. Bu dünya bir daha asla kapıların çalmadan açıldığı o dünya olamayacak. Bizi yalnızca birkaç şiir anlatacak eğer geriye şiir bırakırsak.